Kaysara. Atak sola döndü. Uğur topla buluştu. Adebayor. Elia. Yan çizgiye yakın. Elia gitti. Bir çalım attı. Elia sert orta yerden. Atak sürecek İrfan Can, ikinci pozisyon, gol! Gol top ağlarda Başakşehir attı Visca. Medipol Başakşehir 1-0 önde. Maçta 7. dakika. 1-0 önde Başakşehir Visca'nın attığı golle. Hakan sağ kanat. Sert orta, bir kafa dışarıya. Önemli bir pozisyonda Drole. Drole kafayı vuruyor. İrfan ara pasını attı Elia. Ceza sahası içine kafa, kaleci Boffen ikinci pozisyon. Sissoko, Visca çok çabuk çeviriyor. Bir gol tehlikesi daha Antalyaspor kalesinde. Diego vurdu, Mert. Kaleyi düşündü Diego. Visca. Kaysara bir kafa Mahmut. İkinci gole çok yaklaştı Medipol Başakşehir. Marsilya formaları giydi. Getafe'de oynadı. Şimdi atak. Ceza sahası için Napoleoni. Golü attı Napoleoni. İkinci yarının hemen başı. Napoleoni. Medipol Başakşehir 2, Antalyaspor 0. Yüksek top ceza sahasına, çok klas bir dokunuş. Barada ikinci pozisyon. Tekrar alıyor kaleci Mert. Şimdi Visca üçüncü gol. Visca. VAR'dan gol kontrol ediliyor şu anda. Hakem VAR uyarısını dikkate alıyor.
Evet. Offside.
Offside'ı veriyor. Orta alanda top kayıpları, hakem oyunu durdurdu. Alper Ulusoy. Sarı kart Barada. Napoleoni şimdi. Kale boş, üçüncü gol İrfan Can. Gol İrfan Can.
3-0. Boş kale. 72. dakika. İrfan Can 3. golü attı. Bajic. Şimdi pas Adebayor. Adebayor gitti birebir. Adebayor çok klas bir gol. Nefis bir gol attı. Epureanu. Maç bitti. Medipol Başakşehir 4-0 kazanıyor değerli futbol severler.